Herkese merhaba. Ee, bir konuyla ilgili bir video çekmek, paylaşmak istedim. Bu bizim aracımız. Biz bu araçla her akşam Zeytinköy'de yemek dağıtırız. Ee, tabii ki bunu Hayriye ablayla beraber e, her akşam yaparız. E, bu arada benim ben bir kuruma bağlıyım. E, kısa adı UMFED. E, açılımı Uyuşturucu Mücadele Federasyonu Antalya İl Başkanıyım. E, Hayriye ablanın herhangi bir kurumu, bağlı olduğu bir kurumu falan yok. E, Hayriye ablam e, e, her kuruma e, yani uyuşturucuyla e, kim layıkıyla e, destek olur, kim layıkıyla uyuşturucu konusunda mücadele eden herkes de e, her zaman e, istişareler yapan bir ablamızdır. Ama e, şöyle bir şey var. Son zamanlarda gerçekten hani e, biz her akşam Zeytinköy'de işte yemek dağıtıyoruz, elbise dağıtıyoruz, e, ayakkabı dağıtıyoruz. Tabii bunları biz hep e, insanlardan topladığımız, e, insanların, bizleri takip eden insanların, benim de katkım olsun diyen insanların bizlere verdikleri e, işte giyecekler, e, giyeceklerden veya bizlere işte benim de bir yardımım olsun diye günlük verdiği yemekleri biz oralarda dağıtırız. Ee, biz sadece Zeytinköy'de değil, biz bazen zaman zaman da e, sokakta kalmış e, insanların da haberlerini yapıyoruz. E, çünkü onları yapıyoruz ki onları sokaklardan kurtarabilelim. Birlik olalım, beraberlik olalım, bunların peşindeyiz. E, bizim tamamen biz e, e, gönüllü neferleriz. Herhangi bir yerden gelirimiz yok, herhangi bir yerden de maaşımız yok. Ama ben insanlarda gerçekten şunu anlayamıyorum. Ya diyor, diyorlar ki ya işte siz e, lüks hayat yaşıyorsunuz. İşte bunları bunları yapıyorsunuz. İnsanları bu şekilde sömürüyorsunuz. Ya bakın, ben öncelikle şunu söyleyeyim. E, sosyal medya hesaplarımızdan bir takip edin. Önce neler yaptığımızı, ondan sonra bu yorumları bizlere yapın. Yani biz bir tane genci kurtarabilirsek gerçekten ne mutlu diye bir yola çıktık. Ama e, gel gelelim e, çoğu insanlar bizleri köreltmeye çalışıyor. İşte siz neden videolar yapıyorsunuz? Evet, videolar yapıyoruz. Evet, neden yapıyoruz biliyor musunuz? Hani bizim biz e, çok fazla kitlelere ulaşalım. Bizim gibilerin sayıları artsın. Bizim gibiler, gönüllü neferler ortaya çıksın ki e, bizlerle beraber e, savaşsınlar. Yani bizlerle beraber bir katkıda bulunsunlar. Bizlerle beraber e, bir fazla cana dokunsunlar diye biz bunların videolarını yayınlıyoruz. Ama gerçekten görüyorum ki insanlar bunları anlayamıyor. E, bizi taşlamaya, bizleri köreltmeye çalışıyorlar. Ama lütfen ya sizlerden tek ricam, seyredin.
Ama kötü yorumlar yapmayın. Elinizden bir şey geliyorsa bir destek olun. Yani bize sadece maddi değil manevi destekler bile verseniz bize yeter. Onun için lütfen kimse ileri geri konuşmasın. Biz e, bizim yaptıklarımızın gerçekten üçte birini, dörtte birini siz yapın. Bir de onları görelim. Hani zaman zaman bazen hani derler ya tabiri caizse işte klavye erkekleri falan çıkıyorlar. Klavye e, kahramanları çıkıp da oradan ileri geri e, gerekli gereksiz yorumlar yapıyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar. Gerçekten bakın önce bizleri bir tanıyın, bizleri bir görün, yaptıklarımızı görün, neler yapıyoruz, nelerle uğraşıyoruz. Ondan sonra lütfen e, bizlere kötü yorumlar yapın. Onun için e, sizlerden bir ricam, ne Hayriye abla ne ben hiçbir yerden e, yani e, çok büyük zengin insanlar değiliz. Ama bizim elimizden gelen neyse, bizim karınca kararınca yapabileceğimiz neyse e, onları yapmaya çalışıyoruz. Unutmayalım ki her bir birey bağımlı adayıdır. Nasıl e, her sağlam bir kişi özürlü adayıysa her bir birey de e, bağımlı adayıdır. E, bu bağımlılık bir gün sizin de kapınızı çalabilir. Lütfen biz o zaman yine sizlerleyiz. Yine sizlere destek oluruz. Biz e, sadece yemek dağıtmıyoruz. Biz bağımlılıklarda kurtulmak isteyenler olursa biz onları rehabilitasyon merkezlerle e, istişareler yapıp onları onlara gönderebiliyoruz. Ücretsiz tedavilere gönderebiliyoruz. Ama lütfen sizler de bizlerden desteğinizi esirgemeyin. Bizleri köreltmeyin. Bizler hakkında ileri geri kötü yorumlar lütfen ama lütfen yapmayın. E, bu gençler bizim, bu çocuklar bizim. E, e, çocuklar ölmesin, gençler ölmesin, anneler ağlamasın, babalar ağlamasın. Şu son olarak şunu söylemek istiyorum. Hani diyorlar, derler ya işte e, dağdaki son terörist yok edilene kadar mücadelemiz devam edecek. Bizim de son bağımlıyı kurtarana kadar mücadelemiz devam edecek. Lütfen bizlere destek verin. Bizleri köreltmeyin. Hepinize saygılar sunarım.